Herkese merhaba arkadaşlar. Nana telefondaki videoyu Yaman'ın görmesini istemiyor. Çünkü İdris ölmedi, İblis İdris yaşıyor. Nana Yaman'ın hapse girmesini ve Yusuf'un üzülmesine engel olmak isteyecek. Nana videoyu mutlaka polise göndersin ve tüm gerçekler artık ortaya çıksın. Yaman'ın Seher'in katilini ve tüm gerçekleri bilmeye hakkı var. Yaman'ın gerçekleri Aynur gibi kötü kalpli birinden öğrenmesini ben istemiyorum. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yusuf yemek sofrasında amcasının artık Nana'ya kızmadığını söyledi. Yusuf amcasının Nana'yı kabullendiğini ve sevdiğini söyleyecek. Nana duyduklarına çok şaşırdı ve yemekten kalkacak. Yaman Nana'nın bu davranışına çok şaşıracak. Nana aslında söylediği yalanların ve bildiklerinin ağırlığını taşımakta çok zorlanıyor. Nana hayatında ilk defa aile sıcaklığını yaşıyor. Nana yalan söyleyerek geldiği bu konakta hiç ummadığı şeyler yaşadı. Nana daha önce Yaman ile tartışmalara giriyor ve her yerde Yaman'ın karşısına çıkıyordu. Nana bu aralar Yaman'dan kaçmaya başlayacak. Yaman ise Nana'nın elindeki kanı gördü ve Nana'nın başına kötü bir şey geldiğini düşünüyor. Bugünden sonra neşeli, inatçı, komik Nana'nın değiştiğini göreceğiz. Yaman gerçekleri öğrendiği gün Nana'nın çok canı yanacak. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.